Merhaba değerli dostlarım, ben Zafer Ceylan. Borsada Nasıl Para Kazanılır kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim dostlarım. Daha önce de e, görmüş olduğunuz grafiğimiz BİST yüz arkadaşlar. E, burada anlatılanlar e, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ders niteliğinde çalışmaktır arkadaşlar. Grafikte e, gördüklerimden bahsedeceğim. Her şeyde grafikte bitmiyor arkadaşlar. O yüzden e, alım satım yaparken kendi kararınızı verin dostlarım. Evet değerli dostlarım, daha önce de e, geçmiş grafiklerimde ne diyordum? Borsada bir rally bekliyordum. A B D seçim ve seçim sonlarında e, rally beklediğimi söylemiştim değerli dostlarım. İzleyen arkadaşlarımız hatırlayacaktır. Şu anda e, bir V formasyonunu yapıyoruz arkadaşlar. V formasyonlarında e, biraz e, dikkatli olunması lazım. Bunun da sebebi V'lerin dönüşü çok sert olur. E, o yüzden ilk önce bir endeksten başlamak istedim. E, şurada görmüş olduğunuz, şöyle de bahsedeyim. dört saatlikte daha net ve belli olur. Şöyle bir trend çizgimiz var arkadaşlar. Öncelikle benim de hedefimi söylemek istiyorum. Benim hedefim şu görmüş olduğunuz bin dört yüz arkadaşlar. Yani yüz kırk bin diyelim. bin dört yüz mü diyelim? yüz kırk bin mi diyelim? Bunun dışında e, neyi takip edeceğiz arkadaşlar? Özellikle bu trend Fibo değeri pazartesi veya salı günü buna çok dikkat etmek gerekir. Eee şu görmüş olduğunuz sol taraftaki bin üç yüz üç nokta seksen bir, e, yani şu Fibo değeri geçilemezse çok büyük e, sıkıntılar yaratabilir arkadaşlar. Tabii biz e, dış piyasayı da iyi takip etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve bu trend çizgimizin e, altına kırdığı an e, isteyen arkadaşlarımız stop olabilir. Yani stop olmak için de erken diye düşünüyorum. Stop noktası aslında bin iki yüz kırk dört veya dört saatlikte ben şurada destek dirençlerden bahsedeyim. Sonra hisselerimizden bahsedeceğim arkadaşlar.
Fibo değeri olarak ilk takip edeceğimiz nokta şu görmüş olduğunuz siyah bin iki yüz elli iki destek olarak takip edilebilir arkadaşlar dört saatlikte. Onun dışında bir trend çizgisi çizdim zaten. Bir saniye arkadaşlar. Şarjım az kalıyor. Evet değerli dostlarım, özür dilerim. Evet, şu görmüş olduğunuz trend çizgimizi takip edeceğiz arkadaşlar. Ee, buranın altına dediğim gibi düşerse isteyen stop olabilir. Şöyle bir günlükte de bakalım. Evet, yine bin üç yüz üç direnç olarak Fibo değerimiz bizim karşımıza çıkıyor. Ee, biz buranın üstüne atmadığımız sürece, e, sıkıntı olur arkadaşlar. Fibo değerinin üstüne kapanış bize şart. Dediğim gibi destek olarak da ilk takip edeceğimiz nokta arkadaşlar bin yüz yirmi dört nokta doksan iki. Yani şu Fibo değerimiz, ee, önemli arkadaşlar. Destek olarak biz burayı takip edeceğiz. Olabilir yani, e, şu trend bozabilir yani. Onun dışında dediğim gibi, e, bin yüz yirmi dört nokta doksan beş bizim asıl desteğimiz arkadaşlar. Oranın altında, e, isteyen stop olabilir. Ama, e, ben bundan sonra, e, iki bin yirmi üçe kadar bu endeksin yukarı gideceğini düşünüyorum. İlk hedefim de bin yüz kırk arkadaşlar. Onun dışında hisselerimize gelecek olursak arkadaşlar, benim, e, portföyümdeki olan hisselerden bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tukaş'ın defalarca videosunu attım arkadaşlar. İzleyen arkadaşlarımız da olmuştur mutlaka. Evet, bunu da şöyle görmüş olduğunuz üzere bunu da ben yeni çizdim arkadaşlar biraz önce. Fazla, e, uzun sürmesin diye ben destek ve dirençlerinden, e, ne yapabileceğinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle, e, şu görmüş alanda, e, yönünü belli edecek arkadaşlar.
En fazla ne diyebilirim? bir, iki, üç, dört, bilemedim beş gün. beş gün daha sıkışabilir. Ondan sonra e, yönünü belli eder. Ama burada ben R S I'mize baktığım zaman e, geçmiş zamanda R S I'nin her zaman ne diyordum? Elin üstüne attığı zaman nasıl bir hareket çizdiğine bakın arkadaşlar. Şöyle bir, bakın elin üstüne attığı zaman iki, yine tekrardan bakın elin üstüne attığı zaman üç, bakın burada yine elin üstüne attığı zaman nasıl hareket yaptığına bakın. Ee, şöyle mumumuza bakak. Mumumuz nasıl? Evet. Mumumuz da güzel arkadaşlar. Pazartesi ben yine e, hareket bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi şu düşeni kırdığı an, e, şu düşen kırıldığı an arkadaşlar on bir kırk bir çok önemli arkadaşlar. Bu direnci e, defalarca yokladı şuralarda, bir türlü kıramadı. on bir kırk bir direnci bizim için önemli arkadaşlar. on bir kırk biri kırdığı an yani bu kanal direncimiz e, on iki altmış üçe geliyor arkadaşlar. Fibo değeri on iki altmış üçü takip edeceğiz. Şu anda destek takip edeceğimiz nokta şura ne demiş? Evet. üç doksan destek olarak takip edebiliriz. Tabi onun üstündeki desteklerimiz de var. Ee, on otuz beş falan, on kırk yine destek olarak çalışıyor arkadaşlar şu anda. Dediğim gibi şöyle bir kanalın içerisinde e, gidip gidip geliyoruz. Şu anda şöyle biraz aşağı indirirsem e, aynı BIST yüz, yüzümüze bakarsanız arkadaşlar sıkışmayı görüyorsunuz. Ondan sonra yukarı doğru kopmuş gitmiş. Normalde e, dediğim gibi şu bir, şu iki, e, normalde bu formasyonlarda üçüncüye ya kopar gider ya da tekrardan dört, beş yapar, beşinciye kırar gider arkadaşlar. Dediğim gibi bakın bir, iki aşağıdan destek almış. Üçüncüye ya yukarı kıracak ya da sıkışmasını yapıp e, ondan sonra ya yukarı ya aşağı doğru e, bir yön tayin edecek. E, benim düşüncem de e, şimdi burada diyeceksiniz ki ne, siz hisseyi mi pazarlıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Arkadaşlar topu topuna benim dört bin bir lotum var yani. Benim etim budum ne yani, hisse pazarlayacak kadar bir e, benim böyle bir gücüm yok. Ben sadece e, kendi görüşlerimi anlatırım. Grafikte gördüğümü bildiğim kadarını anlatmaya çalışırım. Burada bir sıkışma var e, ve ben de R S I'ye bakarak bunun e, yukarı doğru kıracağını düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki hissemiz arkadaşlar Pegyo.
Evet, Pekyo'da da şöyle bir kanalın içerisindeyiz arkadaşlar. Pekyo'da da e, biliyorsunuz yüzde üç yüz bedelliye gitti. S P K'nın onayını bekleyecek. Ola ki S P K onay verdi diyelim. Bu şirketin biliyorsunuz çok borcu var. E, o yüzden bu bedelliye gitti diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani iki altmış sekizden bölünse bu şirket kendini bu bedelliye gitse kurtaramaz arkadaşlar. O yüzden ben bunun tahtacının yukarı süreceğini düşünüyorum. En kötü ihtimal bunu sekiz onlara kadar süreceklerini düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bana göre kesinlikle alım yatım yatırım yapmayın. Ben sadece kendi görüşlerimden bahsediyorum arkadaşlar. Yani yanlış yorumluyorsunuz. Ee, ondan sonra e, suçlu biz oluyor. İyi dinleyin. Bu sadece benim düşüncem. Yani benim düşünceme göre hareket etmeyin. Ben şuradan balkondan aşağı atlasam siz benim arkamdan atlayacak mısınız? Yok, atlamayacaksınız. O yüzden alım satım yaparken veya bir yorumcuyu dinlerken iyi yorumlayın arkadaşlar. Evet, tekrar grafiğimize gelelim. Ee, burada görmüş olduğunuz üzere grafikte şöyle bir kanal direnci var. Ee, şu ikinci kanalın üstüne attığı zaman ikinci kanalımızın üstü de iki yetmiş altı arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz üzere bir bayrak formasyonu gibi, ee, ben bayrak formasyonu benzetiyorum arkadaşlar. Bir filama yani. Burada bir sıkışma yapacak. E, bu sıkışma nasıl olur arkadaşlar? E, formasyon şöyle arkadaşlar. Şu bir. Geldi, kıramadı. Tekrardan yukarı attı. Yine kıramadı. Şöyle bir yapalım arkadaşlar. Şu bir dedik. Ondan sonra şuradan geldi. iki dedi. Sonra tekrardan geldi. Ondan sonra şu şekil kopar arkadaşlar. Benim düşüncem bu şekilde arkadaşlar. Bu formasyonun hedefi böyledir arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben destek ve dirençlerinden bahsetmek istiyorum. Ondan sonra sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Ee, destek olarak e, iki otuz sekiz, iki kırk iki, iki elli altı takip edilebilir. Ee, direnç olarak da ilk takip edeceğimiz şu iki yetmiş altı takip edilebilir. üç nokta sekiz direnci önemli arkadaşlar. üç sekiz aylık direncini kırdığı zaman asıl kopuş o zaman başlar arkadaşlar. Ee, üç sekiz üzerinde de şu görmüş olduğunuz mor e, üç otuz sekiz direnci var. Ee, ondan sonra da çanak aylıkta Şöyle aylığa getireyim. Şu aylık hedefi de arkadaşlar biliyorsunuz ee, üç doksan yedi üç doksan sekiz civarında. Görüntüde çanakta gözüküyor arkadaşlar. Dediğim gibi bunun tahtacısı e, eğer bu şirketi kurtarmak istiyorsa sürecek arkadaşlar. Boşuna bedelliye gitmiyor. Ama bedel size. Evet değerli dostlarım. Ee, gördüğüm kadarıyla, anladığım kadarıyla anlatmaya çalıştım. Kanal dirençlerimizi bu şekilde görüyorsunuz. Burada da bir bayrak formasyonu var. Umarım e, bu bayrak formasyonuna e, gider diye düşünüyorum. E, hayırlı hafta sonları diyeyim. Videomuzu sonlandıralım. Pazartesi görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.